Pizza oyunu oynuyoruz. Bunun, e, bunu oynamıştık daha önce. Onu ilk önce o videoyu izlemediyseniz ilk önce onu izleyin ve gelin sonra bunu izleyin arkadaşlar. Üçüncü gündeyiz. O bölümde arkadaşlar ikinci güne kadar işte üçüncü ikinci gün oynamıştık ki üçüncü gündeyiz arkadaşlar. Bastım ve arkadaşlar üçüncü günü buraya geç diyelim. Bize ne? Geç dedik arkadaşlar. Şimdi kim geliyor? Tünaydın, sizin için bir kargo var. Tabii. O aşağıda. Hmm. İşte birazdan sonra veririm. Hmm, tamam. Okudum arkadaşlar. İyi günler. Bize tablet verdiler. Belki öğrenmek. Evet. Burada. O şarjı yeri de var. Yine bu bir, bu geldi ya. Bu küçük korkunç bizi çok. Ya hadi lan. Neyse olur diyelim. En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğunu fark etmiştir. Bakalım nasıl pizzaların bir yarı peynirli bir sucuklu yap da görelim tabi diyoruz. Tamam oğlum, biliyorduk zaten. Unutmadık, merak etme. Bir de sucuk koyacağız. Var ya, bu yine beğenmedim diyecek ha. İlk bölümde de beğenmedim demişti. Hiç yuvarlakları yerleştiremiyor. Yeter lan bu kadar sucuk. Sucuk bitecek. Hadi artık. Bu da çok yavaş geliyor ya. Arkadaşlar başka hangi oyunları e, oynayayım yorumlara yazın, söyleyin. Kestik. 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 Mis. Bak beğenmedim diyecek ha. Bak. O hiç de fena değil, fena değil. Değilmiş. Ha evet. Geriye okuyamadım. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Tabi diyoruz. Hemen sosu dök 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 dök. Şimdi peyniri dök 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 dök. Ve sucuğu deliğe yerleştirmeye çalışıyorum. Olmadı da yine fena olmadı ha. İyi yaptım.
Hadi artık geleceğim bugün inşallah. Kes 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 kes. Kestik. altmış yedi saniye olmuş. Ablamız kabuğuyla birlikte pizzayı yiyecekti. Kabuğuyla birlikte dedi ve iyi iş dedi. Yarı, yani bu ne demek? Yarı soslu yarı peynirli mi demek? Tabi diyor. Bir kere, bir kere de neye basayım lan? Ne ne demekmiş? Ne ne demek ki acaba arkadaşlar? Merak ettim. Bir kere de neye basalım. Şimdi sucukları bırak. Oraya dört tane koydum ha. Ona bekliyorum lan ben de. Hadi çabuk çabuk gel gel gel. Burada çöp kutusu da var. Hadi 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 çabuk. Hemen pizzamızı koyalım. Oğlum yanlış kestik. Neyse bu sefer böyle yapacağız artık. Her zaman büyük dilim yapıyorduk. Bu sefer büyük dilim yapmıyor. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Yürü git lan o zaman. İyi diyeceksin sadece bize. Selam. Hmm, sucuklu ya da yarı sucuklu. Cuklu. Sucuklu herhalde. Yarı sucuklu. Diğer yarısı da peynirli. Ne diyeceğim? Pardon, yarı sucuklu yarı ipucu diyelim. Yarısı da sos. Ana saniyemiz gidiyor lan. Boşuna boşuna. Daha demem o zaman. Hemen hemen hemen. Zaten herkes normal bir pizza istiyor. Hiçbirisi sossuz, peynirsiz, sucuksuz bir pizza istemiyor. Hemen oyalanmayalım. Şeylere koyayım. E, saniyemiz gidiyor. Tamam yeter o kadar. Hadi. Oo geçti. elli saniye geçince arkadaşlar e, güle, gülümsemiyor. Bakın kırk dokuz bakın. Tabii ben otuzu falan da geçeceğim lan. Bekle. Getireceğim, ne olacak acaba? Şu an bekliyoruz arkadaşlar. kırk. Merak ettim. otuz dokuz. otuz sekiz. Neyse şuraya koyalım. otuz altı.
otuz beş, otuz dört. Adamın tipe bak. Adamın kıyafetinin içinde kıllar var. otuz, yirmi dokuz. Hiç şey olmuyor mu lan? Mutsuz yüz. yirmiden mi sorun oluyor yoksa? Abi alsana pizzayı, her zaman biz mi vereceğiz ya? Oo, çok sinirlendi. İşte bu güzel bir pizza. Evet, güzel bir pizza. Oha, adam herhalde dışarıda kalıyor. Lütfen, çok açım. Ne olursa teşekkür. Para? Oğlum para vermediler. Neyse hadi bak, biz iyi insanız. Para vermeden yapıyoruz arkadaşlar. Keşke hayır deseydim de. Neyse hadi. Bu sefer ama başka birisi böyle parasız isterse kabul etmem. Bir dakika. Ben bunu atacağım. Sadece hamur koyacağım. Bana ne? Para vermedi. Neden yapayım ki? Değil mi? Ana bunda da saniye gitmiyor lan. Herhalde fakir diye. Hiç kesmeyeceğim. Ya. Neyse artık geçti. Hiç kesmeyecektim, böyle kestik. Al lan. Teşekkür ederim. Bak yine adam hamur yedi ama teşekkür etti. Evet. Üçüncü günün sonuna geldik. Günü geçeceğiz. Evet. Dördüncü günü geçeceğiz. Tamam. Bahşişler. yirmi. Oo, bir şey daha geldi. Hayır. Bunu alamayacağız mı? Paramız yetmiyormuş lan. sekiz liramız varmış bizim. O yirmi, yirmi lira. Ben de paramız var sandım ha. Ya geç şunu, geç hadi ya. Ha, no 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 no. Daha sonra diyoruz. Evet, dördüncü gündeyiz. Bir tane teyze geldi. Hiçbir am yok ama bana bir pizza ikram eder misin? Sana bu özel hediyeyi verebilirim. Ne hediyesi lan? İyi tamam hadi olur diyorsun. Bak buna da sadece ekmek yapacağım. Vallahi beni ilgilendirmiyor kardeşim. Ya bir git. Ücretsiz diyor, para alıyor arkadaşlar. Bir keresinde denemiştik. Sadece bir kere ücretsiz. Bir dakika. Yok. Reklam oluyormuş. Keşke denemeseydim ya.
Evet arkadaşlar. Oldu. Ya unuttum bak, yine atmayacaktım. Neyse hadi bak böyle yapalım. Sadece Allah hamur koyuyor. Çok teşekkür ederim. Bu senin için. Ne? Evet. Bugün daha sulamadım seni. Sen sula. Allah'ım yarabbim çiçek, çiçek verdi. Neyse çiçek iyidir. Tamam. Tamam yürü git. Yürü git. Lan tamam hadi hadi herkes sula falan diyor ya. Yarı peynirli yarı düz ekmek bir pizza lütfen. Tabi diyoruz. Hemen sosumuzu dökelim. Hadi oğlum dök. He sosu bırakmış. Bana diyorum ki bu neden sosu dökmüyor? <clears throat> Hadi hadi hadi. O artık delik falan bırakmıyor. Aynen bırakma ya, öyle kötüydü. Tamam yeter. Yeter. Hızlı gidiyor biraz daha. O artık pizzayı falan bize okla göstermiyor, kendimiz yapıyoruz. Aynen böyle daha iyi oldu. Ben daha fazla yapacağım böyle küçük dilimlerle. Bak bir tane taraf boş oldu da artık yapacak bir şey yok. Çocuklar neden geldi? Oğlum bu sucuk istemedi mi? Ben sucuk ses. Selam. Sucuklu pizza istiyorum. Ama bir tarafından da hiç sucuk olmasın. Bu nasıl bir şey istiyor? Bak. Selam. Sucuklu pizza istiyorum ama bir tarafında hiç sucuk olmasın. Neyse hadi. Herhalde bir tarafında yarısında sucuk olmayacak arkadaşlar. Hiç şey anlamadım. Adamlar değişik değişik bir şeyler istiyor. Az önce abla bir sucuk istiyorum dedi. Bir sucuk istemiyorum dedi. Bunda da yarı. Yarısına sucuk koyacağım. Diğer yarısına tamam. Yarısına koyduk. O ne bitti? O kadar reklam izledik biz. Evet. Yeter. Tamam. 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 Bu kadar olsun. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun part üçü gelecek, merak etmeyin. Bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Herkes kendine iyi baksın. Bye. Bye.